Merhaba arkadaşlar.
Aç.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Efe.
Ben <laughs>
Bunu sana söyleyecektim, söylemeyi unuttum. Her videoda yapmak lazım aslında ya.
bunu.
Yani sence?
Tamam. Yapalım.
Değil, mantıklı değil mi?
Yapamıyorum. Bugün ilk saatlerden bahsedeceğiz. Bizim ilk saatlerimiz ve genel olarak ilk saat nasıl olmalı? Hangi kriterlere göre alınmalı? Ve aslında niye Rolex en iyi ilk saati, yani en iyi ilk saat oluyor? Başla.
Ben başlayayım kendimden. Benim bu arada şeyi belirterek, yani ilkokul saatlerinde hani o Seiko'lar, Swatch'lar falan, onları geçerek biraz daha böyle hani ömürlük saatlerden başlayacağız.
Evet. İlk başlangıç lüks saat diyelim.
Lüks, aynen lüks başlangıç saatlerinden bahsedelim.
Evet.
Benim ilk saatim bir Rolex Date'ti. Annemin zamanında Dubai'den 3000 dolara aldı. Bir Rolex Date. Bana liseye geçiş hediyesi olarak vermişti. Yani biraz şımarık geliyor olabilir kulağa ama ben saatlere çok meraklıydım. Bu saatte çok kibar, yani 34 milimetre, çok sade bir saat. Çok böyle hani küçük bir çocuğun kolunda çok böyle abes kaçan bir saat olmadığı için yani çok da aslında kulağa geldiği kadar abuk bak uzatıyorum şu anda.
Evet. Kötü değildi. Evet.
Daha sonrasında 3000 dolarla ilgili yorum yapmama gerek yok değil mi? Anasını siktim şu anda.
Keşke bunu sokmasaydım oraya.
Evet.
Yapalım. Onu da söyleyelim bu arada. Burada hani bu videonun içinde ve ileride kanalda işte 3000 dolar ucuz saat tarzı söylemlerimiz olduğunda bu tamamen endüstri içinde, kendi hani kategorisi içinde diyelim. Yani yoksa burada tutup 3000 dolara az para diyecek bir konu, ya öyle bir şeyimiz yok zaten.
Evet. Yok ama bugün yani bir Rolex Date için 3000 dolar komik bir para gerçekten.
Zaten olamaz. Evet. Biz sadece hani o evet.
Yani vay dallamalar demeyin yani. Benim
İkinci
kendi ilk saatim denecek aslında. Sertifikasını benim kendi adımın yazdığı ilk Rolex GMT Master 2. Bu saatte de aslında şöyle ilginç bir durum var. Bu saatin o gün aldığımız parası Euro olarak o gün TL'ye çevirip ne yaparsanız yapın bugün bu saatin ikinci el değeri kadar kar ettirecek bir yatırım o gün o 7000 euro için, 7700 euro için daha doğrusu yoktu.
evet. Yoktu.
Dolayısıyla bir lüks bir harcamadan ziyade bir yatırıma dönüşmüş bir saat aslında bu.
Yatırım aracı. Saat. Ha.
Senin de ilk saatlere bakalım.
Evet. Benim ya ilk ilk diyeceğim Maurice Lacroix Pontos olması gerekiyor. Evet, Pontos Reserve de Marche modelinde bir Power Reserve'ı var. Siyah kadran.
Ha bir de kaza yapmam bunu. <laughs>
Power Reserve ve yani güç, kalan gücü gösteren ve tarih, date komplikasyonları olan çok basit bir dress watch aslında. Siyah deri kayış. Biraz klasik bir saat. Ama çok severek taktığım, çok hem size olarak hem sadeliği olsun çok sevdiğim bir saatim. Bu ilk saatim. Benim de lise 2 olması gerekiyor. 15-16 yaşlarında bana alınan. Elim oraya gitti. İkinci asıl ilk büyük saatim diyeceğim aslında da kolumda taktığım Bulgari Octo. Octo Solo Tempo modeli. Şimdi Bulgari konusunda biraz bir şeyimiz var.
Ya ilk saat olarak Bulgari olmasından bir rahatsız mısın?
İlk saat
Yani rahatsız demeyelim.
rahatsız değilim. Kesinlikle değilim. Ben o
Bugünkü aklın o gün alırken olsaydı ne alırdın?
bugünkü aklımla ki o zaman yani çok az buçuk aynı paraydı. Gidip bir başlangıç seviye Rolex alırdım. Gidip bir Oyster Date alırdım. Bunun da sebebi ki ben bunu çok severek takıp kullanıyorum. Çok rahat bir saat. Çok hafif, günlük, zaten ince de bir saat göstereceğim. Ama dediğim gibi hani ilk saat bir o horoloji dünyasına giriş Rolex olarak çok daha anlamlı oluyor. Bunun dışında ya bizim ilk saatlerimiz bunlar. Bunun dışında hani illa Rolex'e çıkmadan burada örnek olarak gösterebileceğim. Önce Bulgari'nin yine çok beğendiğim Diagono modeli şöyle. Çok sade, spor, güzel, siyah kadran. Çok basit bir kadranı var. Date ve time, başka hiçbir şey yok. Tam bir daily wear diyebileceğimiz, günlük saat diyebileceğimiz bir saat bana göre.
Ya ama şu da çok önemli. İlk saatin Rolex olmasının bir aslında şöyle bir tarafı var. Değerini her zaman koruyan.
Ha evet.
Günün şartlarına göre, piyasanın şartlarına göre değerinin üstüne çıkan.
Ya Allah korusun bir gün başın sıkıştığında aldığın paraya satabileceğin bir şey.
Yani no, çünkü bunlar sonuçta pahalı şeyler. Ve her zaman döviz olarak değerini koruyan şeyler.
Ya zaten hiçbir zaman hani spor çelik model olarak söylüyorum.
Ömür boyu kolunda takabileceğin şeyler.
Bir Rolex'i ben o para harcanmış, hani tamamen gitmiş, hani ya o paraya gidip değil.
Evet. Öyle gözükmüyor. Ya öyle değil aslında. Bütün Rolex'lerin üstünde bütün modellerde Oyster Perpetual yazar.
Kesinlikle değil. Evet.
Perpetual şey demek zaten hani süreklilik sonuna kadar bu saat.
Süreklilik. Evet. Ya ömürlük saat resmen.
Yani adam diyor ki kardeşim tak bunu koluna diyor.
Evet.
Sonra çocuğuna bırak. Güle güle diyor. <laughs> Yani o saatin ömür boyu götürür aslında.
<laughs> Evet. Ki böyle diyoruz şu an çoğu üretilen saat. Hani gidip şu an bir Longines de alsan o seni öldürür.
Ya evet tabii canım tabii ki. Ama hani bir işin hani bir Rolex'tir ya, bir Rolex'in de bir saat dünyasında hiç böyle yakınında bir marka yok Rolex'in.
<laughs> Evet. Evet. Evet.
Yani popülarite olarak
Yok. O konumda ya bunu fiyat ya da şey olarak söylemiyoruz.
o konumda ya çok
Tabii ki de çok daha üstleri var. Ama Rolex'in ayrı bir konumu, ayrı bir
tabii ki ama ya bir Onun dışında ilk saat alınırken nelere dikkat edilmesi lazım?
Evet.
Bütçe sınırları içerisinde herkesin bütçesi farklıdır.
Farklıdır.
Bence her gün kullanabileceğiniz, dolayısıyla böyle düz renklerde çelik bir saat olması lazım.
Kesinlikle altına diamond.
Sarı altın, ben ya beyaz altın da hani yine çok gösterişli olmasa da biraz bütçeyi zorlayan bir unsur aslında.
Ya beyaz altın da evet.
Yani sarı ve pembe altına hiç girilmemesi lazım ilk saatte.
Evet. Ya öyle bir bütçe. Evet. Sarı pembe altın, işte içine elmas settingler, mettingler, hani fazla komplikasyonlar.
Yani hiç yani taşlara maçlara girilmemesi lazım. Çok böyle düz, sade, bileğin boyuna göre 34, 36, 39 şimdi Rolex'in yeni saatlerinde 41'ler.
Evet. Ya ki bana sorarsan hani kadranını bile hani siyah veya beyaz kadran ya da hani gri, yani sade bir kadran gidip hani Hulk örneğini vermiştim.
Yani tabii değil yani işte Hulk çok güzel bir saat, Submariner ama yani şimdi o saati aldığın zaman o saati her gün takamazsın.
Evet. Çelik bir saat ama hani, evet, yeşil hani bir kere tak, iki kere tak.
Yani hani o böyle daha böyle ikinci, üçüncü saat işin böyle birazcık daha hani suyu çıkmış hali mi denir ne denir, ilerlemiş hali aslında koleksiyon için.
Ya ki bu ideal ilk saati anlatmışken ben hani şu da benim sonradan aldığım bir otomatik Longines Conquest modeli. Ya ben bunun ideal hani ilk saat ne olmalıdır deyince hani bak bu diye gösterebileceğim bir saat olduğuna inanabiliyorum.
Ya çünkü şu saat pijamayla yatarken kolunda kalsa da sırıtmaz.
Hani evet. Sırıtmaz.
Takım elbiseyle de takman gerekse o gün hiç sırıtmaz.
Çok okula da gitsen, bununla bir yemeğe de gitsen.
Ya tam bir ilk saat yani her tarafta kullanabileceğin ilk saat. Hani o Longines olmaz, Rolex'in olur beyaz dial'lı.
Evet. Ya beyaz kadran.
Omega Speedmaster beyaz kadran çelik bir şey alırsa hani sırf beyaz kadran da değil tabii yani böyle tek renk grisi, siyah falan.
Evet. Evet.
Yani çok buralarda kalması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Bir de ilk saatte şöyle bir unsur daha var. Mesela ailenizden babanızın eski bir Rolex'i vardır.
Hı.
Onu size vermek istiyordur.
Ya illa Rolex.
Annenizin eski bir Rolex'i vardır.
Aile yadigarı ayrıdır.
Eski bir saati vardır. Hani öyle bir saat varken ne alınır? Hani kendim parasını verip alacağım ilk saat nedir dersiniz.
Hı.
O zaman ben yine hani genç yaş olduğu için böyle krokodil kayışlı böyle bir dress watch'lara girilmemesi gerektiğini düşünüp böyle daha IWC pilotlar, Zenith El Primero'lar falan daha böyle hani daha böyle rubber kayış gibi veya krokodil olmayan deri kayışlar belki.
Hı hı. Evet.
Hani pilotlar falan öyle çünkü Petit Prince'ler.
Evet. Spor deri diyebileceğimiz daha böyle.
Yani hani o kıvamda daha böyle genç duracak, keyifli.
Ya senin hatta
Bunu mu göstereyim?
aynen kolundaymış.
Bu mesela kahverengi dial'lı, kahverengi kayışlı bir Petit Prince pilot.
Ya kayışını da ya hani şu iki kayış arasında zaten yakından gösterdiğimizde de göreceksiniz. Çok büyük bir hani spor ve klasik farkı belli oluyor.
Evet yani çok evet ya hani sırf deri kayış deyip geçmemek lazım.
Evet.
Yani deri kayış da spor bir saat olabiliyor yani.
Evet. Ki bu kahverengi olmasına rağmen buna nazaran daha spor kaçıyor.
Evet. Yani dolayısıyla ilk saatin tamamen böyle her gün ne takabilirim ben?
Daha spor.
Her gün ne taksam o saat her kıyafetim olur.
Evet. Ya sıkılmayacağınız her baktığınızda Darlamayacak, şunu artık değiştireyim demeyeceğiniz basit.
Ama bir şeyin altını çizmek istiyorum. Millete takıyorlar 18-19 yaşında Rolex'leri. Gidip o denizlere giriyor çocuklar kollarında mayolarla, o Rolex'lerle.
Şimdi evet.
Çıkıp tuzlu suyla kalıyor o saat.
Evet.
Ya tak gir denize. Tabii ki de o saat su geçirip bozulacak hal yok ama bir yıka be kardeşim.
Abi saatine iyi bakacaksın.
Tamam, tuzlu kalman cildine iyi gelebilir ama saatine iyi gelmiyor. Bir su tut ya, bir tatlı su tut saatine.
Ya <laughs> saate iyi bakacaksın.
Benim içim gidiyor ya valla. İyi bakacaksın. Çünkü yani hani saate iyi bakarsan.
Evet.
Ya sonuç olarak şey de söyleyelim. Mesela Bulgari, ben çok bir Bulgari seven biri değilim.
Evet.
Çünkü Bulgari bir saat markası değil özünde. Cartier de keza öyle. Ama Cartier'in de mesela
Ya ki şu an Bulgari'nin ben son ya Gerald Genta'yla ortak yaptığı ya Octo modelinden itibaren tabii.
evet. Ya çok güzel saatler var. Cartier'in de çok iyi saatleri var. Cartier'in yıllardır özünde böyle bir mücevher markası havası olduğu için çok ben sempati duymadığım markalar Bulgari, Cartier falan ama özellikle kızlarda ilk saat olarak Bulgari'nin Cartier'ler, yani Tank olur, Santos olur.
Ya evet tabii. Cartier Tank.
Hani bir sürü modeller çok zarif ve ilk saat olarak kullanabilecek saatler.
Evet.
Sizin ilk saatiniz neydi? Ya da ne almayı düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Veya ilk saat almayla ilgili cevaplamadığımız sorularınız varsa yorumlara yazın.
Sorularınız.
Elimizden geldiğince cevaplayalım.
Oradan biz bakıp cevaplamaya çalışacağız.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Beğenip yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.